Merhaba değerli izleyiciler. Almanya'nın işçi alımı ile ilgili yasası hakkında sizlerle bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Sosyal medya ortamında ve bazı internet sitelerinde, bazı sosyal medya hesaplarında herkesin artık Almanya'ya kolay bir şekilde gelebileceği, Alman vatandaşı olmanın kolay olacağına yönelik yalan paylaşımlar yapılıyor. Bunların hiçbirisi doğru değil. Almanya'ya bir kere gelip çalışabilmeniz için Almanca bileceksiniz. Bu şart. Eğer bir eşiniz, dostunuz yoksa, size sponsor olmuyorsa, sizi çağırmıyorsa Almanya'da dil bilmeden iş bulmanız imkansız. Ayrıca efendim otuz beş yaş şartı olmayacak diye paylaşımlar da var. Tamam ama şirketler diyor ki kardeşim kırk yaşında bir adamı ben niye işe alayım? yirmi beş yaşında, yirmi altı yaşında, yirmi dört yaşında genç beyin lazım bana diyor. Şirketler bunu yapıyor. Ama buna rağmen bazı sosyal medya hesaplarına bakıyorum. Herkes elini kolunu sallayacak bir şekilde Almanya'ya gelecekmiş algısı yapıyorlar. Özellikle danışmanlar konusunda dikkatli olun. Dil bilmiyorsanız, otuz beş yaşın altında değilseniz, üç yıllık bir iş deneyiminiz yoksa iş kabulü almanız mümkün değil. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Ama bir vasfınız varsa, üniversite mezunuysanız, o iş dalında üç yıllık bir deneyiminiz varsa ve en önemlisi Almanca biliyorsanız Almanya'ya gelip kolay bir şekilde çalışabilirsiniz. Bir başka hususa daha dikkat çekmek istiyorum. Neymiş efendim? Depremzedelere vize kolaylığı sağlanacakmış. Bu da yalan. Böyle bir şey söz konusu değil. Onun da bazı şartları var. Depremzedenin Almanya'daki yakını sponsor olacak, çağıracak, davet edecek. Tüm masrafını karşılayacak. Bunun karşılığında da üç aylık bir vize verecekler. Yani Ukrayna'dan gelenlere iltica hakkı tanındığı gibi, oturum hakkı tanındığı gibi bir durum söz konusu değil. Böyle bir şey söz konusu değil. Ama sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman bununla ilgili de yine yalan bir algı ürettiklerini görüyoruz. Depremzedeleri işte Almanya'ya getirecekler diyorlar. Almanya'da kolay bir şekilde kalacaklar, hatta iş bulabilecekler diyorlar. Bunların tamamı yalan. Böyle bir şey söz konusu değil. Yurt dışında yaşayan birisi olarak söylüyorum. Göç hukuku konusunda uzman birisi olarak söylüyorum. Dolandırıcılara, sosyal medya ortamında sizi kandırmak isteyenlere kesinlikle inanmayın. Mümkün değil çünkü böyle bir şey.